Diğer gök cisimleri. Güneş sistemindeki diğer bazı gök cisimleri de kuyruklu yıldızlar, göktaşları ve meteoritlerdir. Kuyruklu yıldızlar donmuş haldeki gazlardan ve tozlardan oluşmuştur. Bunlar bazen güneşin etrafında dolanmaya başlarlar. Kuyruklu yıldız güneşe yaklaştıkça ısının etkisiyle yüzeyi buharlaşmaya başlar. Buharlaşmanın sonucunda parlak ışık ortaya çıkar. Göktaşları uzaydaki dev kaya parçalarıdır. Genelde Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasında bulunurlar. Bazı göktaşları çok büyüktür. Çapları bin kilometreye kadar çıkmaktadır. Meteoritlerse göktaşları ya da kuyruklu yıldızlardan kopan küçük taşlar ya da taş ve demir karışımlarıdır. Meteoritler bazen dünyamıza isabet ederler. Ama atmosferde ilerlerken ısınıp yanarlar ve böylece bir tehlike olmaktan çıkarlar. Yanarken arkalarında ince bir çizgi bırakırlar. Buna meteor denir. Ama bazı meteorlar tamamen yanıp tükenmezler ve yeryüzüne düşerler. Yeryüzüne ulaşan bu meteorlara göktaşı ya da meteorit denir. Meteoritler yere düştüklerinde ise büyüklüklerine göre değişen zararlar verebilirler. Örneğin bir meteoritin düşmesiyle bu dev çukur oluşmuştur. Dünyamız her an bu tehlikeyle karşı karşıyadır. Ama Allah bizi bu tehlikeden korumuştur. Atmosferin yakıcı etkisi o kadar güçlüdür ki dünyaya isabet eden meteorların tamamına yakını atmosferde erir. Bu Allah'ın biz insanlara olan şefkat ve merhametinin bizim üzerimizdeki korumasının sonsuz örneklerinden biridir. Sonuç.
Allah büyük bir uyum ve ahenk içindeki dev galaksileri, yıldızları ve gezegenleri yaratmış, bunların içinden dünyayı insanın ve diğer canlıların yaşamı için özel bir barınak kılmıştır. Kur'an'da Allah'ın bizim üzerimizdeki bu nimeti şöyle haber verilir. Allah gökleri ve yeri yaratan ve gökten su indirip onunla size rızık olarak türlü ürünler çıkarandır. Güneşi ve ayı hareketlerinde sürekli emrinize amade kılan, geceyi ve gündüzü de emrinize amade kılandır. Size her istediğiniz şeyi verdi. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışırsanız, onu sayıp bitirmeye güç yetiremezsiniz. Şunu hiç unutmayın arkadaşlar. Bu dev evrende bizim rahat bir hayat yaşamamızı sağlayan ve bizi her türlü tehlikeden koruyan Allah'tır. Bunun için bizler her zaman Allah'a şükretmeliyiz. Yani Allah'a teşekkür etmeliyiz.